Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar DS187 Orhan'ın arkadaşlar yeni animasyonuna tepki yapacağız arkadaşlar. O zaman çok uzatmadan arkadaşlar videoya geçelim. Sesi biraz kısacağım. Gurme Mutfak Krallığı hoş geldiniz lezzet ustaları. Evet, mutfaktan 3 yumurta alacak. Tam benim mesleğimle ilgili, yani YouTuber'lıkla ilgili bir animasyon şu an. Un, vanilya ve şekeri de unutmayın. Videonun tüm malzemeleri koyup çırpın.
Kapat lan şu blender'ı. Burada film izliyorum. Zaten ne bok izlediğimi de bilmiyorum. Ama ses yapma.
Kurabiye 185'e sığmış fırına koyun. Genelde ben de bir şey yiyecekken falan blender çalışınca sinir oluyorum ya. Şimdi gördüğünüz gibi nefis kurabiyelerimiz oldu. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Video demek için ama susadım buradaki. <laughs> DS çaldık. Kaçabileceğini mi sanıyorsun lan? Oha. 8 saat hala like atmadığını görüyorum. YouTuber şeyi. Yapımcı Orhan Mutlu. DS 100 tezgah yeri.
Hoş geldin be ya. Ebesiyle Luna Park'a gittim. Yeni bir tezgah içeriğiyle seni selamlıyorum ciğerim. Sadece otur ve izle, gerisine karışma. Durdu mu? Durdu.
Yeni tezgah planlıyor acaba?
Happy birthday Fehmi. Happy birthday Fehmi. Nice yıllara kalın kafalı tuvaletimin gider borusu.
Lan ulan bugün doğum günüm olduğunu nereden biliyorsun?
Harbi bugün doğum günüm mü lan?
Ay çok mutlu oldum lan.
Hadi üfle lan, mumlu pasta yedirtme bize.
Fehmi, senin doğum günün yarın değil miydi?
Tezgahlandın klozetçi. <laughs>
Ha?
Eyvah.
<laughs>
Sabunum düştü.
Hilal Pög Genç Ömer.
Ne habercisiniz kankalar? Efso bir video ile karşınızdayım. Bugün Brawl Stars'ta nasıl sevgili bulunur onu göstereceğim.
O şey ne alakalı? Ne alaka?
İlk olarak grup arama yerine sevgili bul yazın.
Ne yapıyor oğlum bu?
Bir tane klana girin ve mesaj atın.
Ne alaka?
Sevgili olmak isteyen... Şimdi birinin yanıt vermesini bekleyeceğiz. Yani umarım.
Troll videosu falan mı çekiyorum oğlum, ne yapıyor? <laughs> Uyuyakaldım. <laughs> Aşağıda kepkat yazıyor. Tam da benim video düzenledim korkudan.
Oh my god arkadaşlar, kız düşürdük. İnanamıyorum. Tamam, şimdi telefon numarasını isteyelim. Oy arkadaşlar neler oluyor? <laughs> Onlar arkadan Allah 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 Allah.
<laughs> Ne yapıyor?
Ömer sevgili yapar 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 yapar. Arkadaşlar arıyorum, çok heyecanlı oldum. Sesini duymak bile beni patlatabilir.
Ne haber güzel şey? Ne oldu, niye konuşmuyorsun? Utangaç mı oldun yoksa?
Fehmi Gaming.
Fehmi Gaming kanalına hoş geldiniz canolar. Bugün sizlere ben de o çok istediğiniz Five Nights at Freddy's oyununu oynayacağım.
Neyi?
VIP my section, royalty looking sexy.
<laughs> Bu ne alaka?
Oyun indirmeyi çok bilmediğim için arkadaşım biri bana yardım etti. Hazırsanız başlayalım. Alo DS, bu açılmıyor.
Virüs bulaştı kesin.
İndireceğin oyuna sıçayım.
Sen sıçma Fehmi. İki kere tıklayacaksın şu oyuna. Kaç kere diyeceğim.
Heh bak açıldı salak. Oyuna laf etme.
Sen nereden görüyorsun lan açıldığını?
Ya mouse'un sesini duydum oğlum. Başka neyden olacak?
Tamam kapat, video çekeceğim. Evet canolar, oyun korkunç görünüyor ama 35 yaşında adamım. Bundan korkacak değiliz bro.
35 yaşında şüpheli.
Bir dakika lan. O DS mi?
Aa. <laughs> Ne olacağını şu an tahmin edebiliyorum.
Pekala, amacım neydi benim? Lan daha yeni başladım, ne oluyor?
Ha. Olayı anlayanlar. <laughs> DS. DS'nin tezgahı. Ne?
Heh, geri geldi.
DS'nin tezgahlığına bayılıyorum. Bayılıyorum.
Lan geliyor. Ha? Aa, korkunç değilmiş lan bu.
İrem'in Asmır günlüğü mü?
Merhaba canlarım, nasılsınız? Benden çok istediğiniz o bölüm sonunda geldi. Benden sınıfın en şerefsiz öğrencisiyle video çekmemi istemişsiniz. Hoş geldin DS'ciğim.
Asme, ha Asmır diye ASMR.
Bu ne biçim kanal lan? Ben oyun oynayacağız diye geldim.
Oğlum sessiz konuş lan.
Ninni söyler gibi mi hocam?
Evet, sessizce olacak. Ayrıca ASMR yaratıcı şeyler kullanarak da güzel sesler yaratılabilir.
Bir tane deneyebilir miyim hocam?
Dene bakalım, yanımda bir şeyler var. Aa, içme sesimi yapıyorsun DS. Bak bu çok iyiymiş. Ay! Ne yapıyorsun lan sen hayvan herif?
E yanıma Coca-Cola şişesi koymuşsunuz hocam. Ne yapacağım başka?
Onun kapağına falan vuracaksın. Tıkırtı sesleri yani. Arkaya böyle yağmur sesi, su sesi falan verip daha güzel olabiliyor, biliyor musun?
Allah Allah. Bir bakalım hocam nasıl oluyormuş. Bluetooth var mı bunda?
The Bluetooth device is connected successfully.
Trendyol yemek de yemeğin vaktinde gelir, sımsıcak yenir.
Hocam reklam çıktı ondan.
Güzeller güzeli prensesiniz Feriha'nın muhteşem videosuna hoş geldiniz şekerciklerim. Bugün sizlerle beraber en büyük boy dev yumurta açacağız. İçinde neler olduğunu çok merak ediyorum.
Hay ben böyle işin. Evet, geri döndüm minnoşlar. Artık açabiliriz. Şimdi nereden başlasam bilemedim. Size tablet alın demiştim. Video çekilmiyorlar. Evet, bütün prenses giydirmece oyunlarımı silip tekrar geri geldim. Şimdi açmaya hazırım. Arkadaşlar harika oyuncaklarım oldu. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ne oldu kızım, çektin mi videonu? Ah! Artık yeni tablet istiyorum.
Arkadaşlar video kapanmış. Yani kamera kapanmış. Ben aynı farkına vardım arkadaşlar. Videonun yarısında dedim sıkılmayın diye konuşayım dedim. Başka arkadaşlar tepkisini çekmemi istediğiniz bir şeyler varsa arkadaşlar yorumlar yazmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman arkadaşlar isterseniz devam edelim arkadaşlar.
Yoksa bu evi yakarım.
Facecam'i telefondan yapıyorum arkadaşlar.
Yeter Feriha, bu üçüncü tabletin.
Depolama sorunlarını çok yaşıyorum.
Yenisi filan yok.
Videonun belirli bir yerinden sonra sadece siz izlemeye başlayabilirsiniz.
O nereden çıktı öyle? Sürpriz yumurtadan çıktı. Şimdi alarmımı laciverte boyadım anne.
Ne oluyor lan? Oğlum Facecam'in ne?
Müdürlerin efendisi burada arkadaşlar.
YouTube'daki ikisi maksimum çocuklar arası olan videosu.
Hoş geldiniz. Bugün korku içeriklerini izleyip tepki vereceğiz. Hadi başlayalım.
İnsanoğlu yeni virüse yakalanıyordu. Ve hepsinin bir anda yaratık olmasının sebebi ne olabilir?
Yeni keltoş virüsü.
Terbiyesizler insanların kelleriyle dalga geçiyorlar. Bir sonraki videoya geçelim.
Biri benden.
Gel. Duydunuz mu? Geri saracağım, dinleyin. Gel. Benim teorim bence orada gel diyor. Bizi yanınıza çağırıp ruhumuzla beslenebilecek bir varlık olabilir.
DS yaptı. Çok eminim DS yapıyor bunu şu an.
Tekrar geri saracağım. Ama ananızın da sizin de yemin ederim gelmişini geçmişini. Arkadaşlar videoyu bitirmek istemezdim ama söylediğim 26 Whopper menü siparişim geldi.
<laughs> Tabii tabii. <coughs>
Kapatın videoyu.
Oha. Body Cream 087. Ne yapıyor? Body Chris bir şey söylesene oğlum. Alo. Ha, bunun shorts videosunu görmüştük biz. Shorts videosunu yayınlamışlardı. Ben sadece shorts sanmıştım.
Buton giydiğin donun fabrika eder.
Bitti mi?
Dur lan.
Bakayım.
O aşağıdaki like butonuna bastın mı birader? Ha, bastın mı?
Durdum.
Senin ben giydiğin donun fabrikasının sahibinin elinden öpem kardeşim benim.
Amma uzattı. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsiniz. Umarım videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone like yapmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Devamı çok yakında gelecek arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Ben en son DS'yi 2021'de izlemeye başladım. Şu anda 59. bölümü izledim. Zaman çok hızlı geçiyor. Yaşlanıyoruz lan.